Kanka Heimer'la Master Yi Smurf, yani yeni hesap açmışlar. Benim anladığım kadarıyla da Heimer'ın nickine şöyle bakayım kanka. Valiant seti tokatlayan Heimer'ın nicki, Master'ın nicki de Efe Töt'ten. Okey. Değişik nickler kanka bunlar. Dikkat et, seni birazcık e, sıkıntıya sokabilirler.
Tamam kardeşim, hiç merak etme. En sevdiğim nick tarzı. Herkes böyle koysun nickini arkadaşlar.
<laughs> Sen bunu dedikten sonra koymadılar mı pek kanka? Efe Töt'ten bir, Efe Töt'ten iki, Efe Töt'ten. <laughs> Te terör. Aa bu kanka bana geliyorlar. Hayır bana gelmeyin.
Kardeşim bakalım Efe'ye mi tötlenmiş yoksa Elayja'ya mi tötlenmiş göreceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Kanka bana bana geliyorlar. Bana bana geliyorlar. Yardım etmen lazım. Efe yardım etmen lazım.
Hadi inşallah.
Oğlum bak sana öyle bir dans ettireceğim ki kanka. Bak. Arkadaşlar dünkü <laughs> dünkü videoyu bu arada izlemediyseniz geç saatte attım. Bildirim gelmemiş olabilir. Adamlar burada bu arada ya. Bak bak laflara bak. Anana sor. Kanka bir hava alalım dedik vesaire. Arkadaşlar dünkü videoyu izlemediyseniz dünkü videoyu mutlaka izleyin. Efe ile kill yarışı yaptık. Cezalı bir kill yarışı. Ee, Efe'nin dans edip normalde şu anda video yüklemesi lazım. Bana dedi ki kanka dedi ben dedi senin yanına geleceğim İstanbul'a. Ben de dedim ki canıma minnet. Zaten üç buçuk dört yıldır falan görüşemiyorum. Ne? Bir dakika kaç yıldır? İlk evde görüştük benim İstanbul'a taşındığım ilk evde.
İki, iki bin on sekiz. Ha? iki bin on sekiz.
Ha iki bin dört yıl olacak değil mi?
Evet. Vallahi çok oldu kanka.
Kanka ne, oğlum nereye atladım bak ya, nereye atladım. Neyse arkadaşlar, Efe İstanbul'a benim yanıma gelecek. Efe İstanbul'a benim yanıma geldiğinde de bu LoL kanalı için yüz binde bir vlog muhabbetimiz var bizim. Çok spoiler olmasın diye de söylemek istemiyorum ama bu kanala bir tane vlog gelecek arkadaşlar. Bu kanala gelecek vlog da şöyle söyleyeyim, dışarıda olacak, LoL ile alakalı olacak. Daha da spoiler vermeyeyim. Tek başıma zaten nasıl çekeceğim diye böyle kara kara düşünüyordum. Yanımda birinin olması gereken bir konsept çünkü. En azından yardım etmesi için. Efe de gelecekmiş. Efe'ye dedim ki o zaman sen geldiğinde dedim beraber çekmedik mi? Ayıp ediyorsun kanka dedi. Ee, hem onun dans videosunu hem de vlogu Efe buraya geldiğinde çekeceğiz. Bu ayda geleceğim dedi. Efe öyle bir söz verdi arkadaşlar. Söz verdiyse gelir bu arada, ben kardeşime güveniyorum o konuda. Hiç sıkıntı yok diyorum. İzlemediyseniz bu arada izleyin o cezalı şeyi. Kill yarışını mutlaka izlemenizi tavsiye ederim diyorum. Bugün selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bugün ormanda Kayn oynuyoruz. Baktım bayağıdır Kayn videosu yok kanalda. Bir tane Kayn videosu dedim, hemen serisinden çekelim. Bu arada yakın zamanda da Rengar videosu gelecek. Rengar'ı neden bekletiyorum onu söyleyeyim. E, çünkü hiç bayağıdır Rengar oynamıyorum arkadaşlar. Birazcık elim alışsın. Kendim benim boş zamanlarımda bir Rengar oynayayım da hani en azından size güzel böyle atladığımızda bam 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 yok etmeli, tek atmalı bir Rengar videosu çıkartayım diye. O yüzden beklettim, haberiniz olsun. E, o yüzden de kusuruma bakmayın benim şimdilik ama öyle bir durumumuz var. Güzel, bayağıdır şey yapmamamıza rağmen pettingimiz tıkır tıkır işliyor şu anda, hiçbir sıkıntı yok. Şuradan şöyle sana bir tane vursam seni çeksem Gromp kardeşim. Master Yi mid'de gördüm. Ne yapıyor orada şu anda bilmiyorum. Birazcık daha çekmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Ee, buraya gelecek büyük ihtimalle kanka.
Gelsin kanka. Sen aldın zaten ilk kanını orada gayet güzel bir şekilde.
Hı hı, aldım.
Smite tuşuna koyalım. üç on.
Ee, ben sana geldi.
Aha!
Aman diyeyim.
Ben çıkarım. Çıkarım, hiç sıkıntı yok.
Çık, çıktın mı? Tamam.
Çıktım. Ee, bana yardım edebilir misin kanka peki? Gelebilir misin bu tarafa?
Birazdan, birazdan. Şu, şu üç milyonu da keseyim geliyorum. Buraya gitmezsem çünkü çok kötü kaldım.
Burada, burada ward atıp Q atabilir. Sana geliyor bu arada kanka. Ben ee, şey yapamıyorum.
Gelsin, gelsin. Bana gelsin, bana gelsin. Nerede? Sen ne yapıyorsun lan benim kardeşim jungle'da ha?
Burada.
E şu eşek gel buraya.
Eşşoğlu eşek gel buraya.
Baitliyorum. Hadi kas. Gör artık şunu kas.
Flash'ı var mı bunun?
Hayır.
Bu kardeşime bir slow, bir slow, bir slow, bir slow.
Hadi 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 hadi.
Yok mu W, W yok mu? Açmadın mı?
Beat aldım. Kanka ne yapayım? üç level'ım, adam Gromp'umu çaldı benim. Gromp'umu çalmasaydı W'yi açmıştı da adam Gromp'u çalınca dört level olamadım.
Ha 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 ha.
Full clear attım ya.
Aa bak kim geldi?
E, orada değilim kanka şu anda. Şunu kesmem gerekiyor ya. Arkadaşlar bakın. Kayn oynarken benim karşıma gelen Kayn'lerde gördüğüm en büyük hata ne biliyor musunuz? Bu karakterin bir Power Spike'ı var. Bu da eşyayla değil arkadaşlar. Zamanla olan bir Power Spike. Bu Power Spike'tan kastımız ne abi bizim? Dönüşebilmek. Bu karakterin form alabilmesi gerekiyor. Dönüşebilmesi gerekiyor. Dönüşene kadar siz bu oyunda yoksunuz. Early game'de bedava kill'lerin hepsini alın. Neden bedava kill'lerin hepsini alın diyorum size? İtin kankam lane'i. İtin kankam lane'i. Güzel güzel hasar çıkartıyorsun. Lane B T'sin. Şu kardeşimize hemen bakın. Yakınlaştığı anda hemen avlıyoruz arkadaşlar. Yaklaştığı anda avlıyoruz. Bunu da istiyorum bu arada. Kaçtım galiba ya. Bir ikinciyi yiyeceğiz. Üçüncüyü sanıyorum ki yemeyeceğim. Evet, süper oldu. Bakın şimdi ben size mevzuyu anlatayım. Kayn oynayıp da early game'de geri düşüyorsanız bilin ki adamlarla bir versus bir istiyorsunuzdur. Adamlarla dövüşmek istiyorsunuzdur. Mutlaka bir yerlerde böyle bir fight isteyen bir haliniz, tavrınız vardır. Eğer ki olmazsa arkadaşlar Kayn dediğimiz karakter ormanda hayvan gibi farm yapıyor. Yani oyunda aslında bir denge var. Bu dengede ne demek biliyor musunuz? Oyun sana diyor ki kardeşim bak early game'de diyor güçsüzsün. Ee, belli başlı karakterleri diyor sadece dövebilirsin. Bunlar da çok az işte early game'de Zac gibi vesaire. Onlar da düzgün pozisyonda yakalayabilirsiniz yani. Orada bile çok güçlü değil Kayn. Dönüşene kadarki halinden bahsediyorum. Ama sen diyor dönüşene kadar biz sana bir güç verdik. Duvarların içinden geçip gidebilirsin. Kafana göre de diyor sağda solda farm yapabilirsin. Bunların hepsini diyor değerlendir abi. <clears throat> Bu şekilde bakın arkadaşlar bütün bedava killleri toplayarak bu şekilde bu killleri değerlendireceğiz. Daha sonra geleceğiz, diyeceğiz ki kardeşim siz bana bu kadar kill verdiniz. Öyle de benden korkmuyordunuz ama ben artık dönüştüm. Alayınıza tek atıyorum diyeceksiniz. Kayn'in bütün muhabbeti budur arkadaşlar. İlk eşya olarak ya da ikinci eşya olarak ne zaman çıkarsınız bilmem. Sinsi Pençe'yi çıktıktan sonra dönüşmüş bir Kayn. Ee, gidip de adamlardan bir tanesini Sinsi Pençe bastıktan sonra W Q kombosunu yapınca tek atıyor. Bakın ulti atmaktan bahsetmiyorum bile. Direkt dümdüz W Q kombosundan bahsediyorum. iki bin üç yüz paramız var. Şurayı da bir clearlayalım. Zaten power farm yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Bakın bedavadan dört tane kill, üç tane kill aldım bu arada. Hepsi de killlerin neredeyse bedavaydı. Ki zaten öyle kasmanız gerekiyor. Karakter assassin. Assassinlerin olayı nedir? Hep söylerim. Shaco'da da aynı şeydir bu. Bedavadan kasabiliyorsanız iyi bir asasinsiniz. Eğer ki bedavadan kasamıyorsanız kötü bir asasinsiniz. Yani rakip takıma şunu yazdırmanız lazım. Ulan ne kadar çok bedava kill aldım. Efe ne yapıyorsun lan? Yanımdan geçiyorsun böyle artist artist kanka.
Kanka ne, ne fark ettim? Bir şey paylaşmak istiyorum izleyicilerle.
Tabi tabi.
Heimerdinger'ın acilen base zırha ihtiyacı var kanka.
Çok mu damage yiyor?
Oğlum normal damage yemiyor bak. Bir vuruyorum yarılıyor, açılıyor, bir taraflarına bir şeyler oluyor. Çok şaşırdım.
Vallahi çok şaşırdım.
Bu vuracağın zaman söylesene, ben bir bakayım. Merak ettim kanka. Bir adama vuracağım de bana bir ses et kanka.
Tamam tamam kanka.
Ben bir döneyim seni izleteyim o aralıkta.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu arada arka planı da istediğiniz gibi yaptım. Hani şey diyordu ya bazı kardeşlerim. Abi oynadığın hero'ya göre. Bakın kırmızı mavi falan Kayn oynuyoruz. Arka planında direkt kırmızı mavi şeklinde ayarladım. Umarım güzel gözüküyordur. Yasuo ne yapıyorsun kardeşim? Arkadaşlar bizim takıma götürelim. Ondan sonra böyle ince ince dövüşebiliriz. Arkadan da zaten oradan bakın Cassiopeia geliyor. Bu kardeşimizi burada Smite'la beraber zınk diye kesiyoruz. Hiç bakın artistlik yapmadım. Adamı gördüm ama bekledim arkadaşlar. Bekleye bekleye dövüştüm. Olması gereken de bu. Burada bir kamp bulabilirsem hızlı bir şekilde altı level olacağım. Master Yi altı level olmuş ama Master Yi bu arada gidip lane'lerden farm çalıyor ya da X P çalıyor. Çünkü X P'de benden önde olmasının bir manası yok. Farmımız aynı. Oğlum bizim bot lane troll mü? Smite'la keseceğiz bunu arkadaşlar. Bu kardeşimizi normal keseriz. Oo süper. Bakın ne yaptım? Yine iki tane bedava kill aldım. Şimdi bunları alıyoruz ama birazdan oyunu taşıyacağız arkadaşlar. Dümdüz her şeyi tek atmaya başlayacağım ben. Bunları aldığımız için bunların karşılığını vereceğiz. Ya bu killleri almanın bir karşılığı var. Oyunu sizin taşımanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Blue Kayn gerçekten oyun taşıyabilen bir karakter. Madem bu kadar kill alıyorsunuz oyunda taşıyacaksınız. Biz de taşıyabileceğimiz için alıyoruz zaten. Bizim bu arada bot lane canavar gibi oynuyor kanka. Harbiden canavar gibi oynuyor çocuklar. Yani izliyorum, izliyorum, izliyoruz, izliyoruz.
İzle, izle, izliyor musun? İzliyor musun?
Çekti. İki, onun iki onu. <laughs>
Kanka. Kanka. Kanka çok yiyor çok.
Kanka tövbe estağfurullah. Ne ne çıkıyor oğlum, sen zırh çıkıyorsun şerefsiz, hile yapıyor. Aha.
Ama bir level'da yiyordu. Bir level'da yiyordu.
Aha öldürdü, helal olsun lan. Master. Ulan Master'ın kaçtığı canı bir gör kanka, gülme krizine girersin. Master. Master. Master neredesin oğlum? Kanka beş canlı bir Master Yi var burada bir yerde. Bak beş canlı.
Redine gitmiş olabilir mi?
Yani bilmiyorum ki, bedavadan kuş varsa kuş, kuşları hep alın arkadaşlar. Kayn'de kuş kesmek çok basit. Kuşları gördüğünüz zaman direkt man yapışın abi kuşlara. Acımayın asla. Red'i varsa Red'in orada dövüşebiliriz. Master'dan bir ince çekiniyorum bu arada, yalan yok. Ee, bedavada red var arkadaşlar. Red'i de alalım bu arada, bırakmayalım. Aa, bunlar duo herhalde kanka Hasaki ile.
Kaçabileceğim mi?
Kanka ben bunu umursamıyorum ki. O orada takılıyor, ben burada adamın <laughs> kaptanı kesiyor abi. <laughs> O bana görüntü yapıyor da. Aha.
Şimdi geliyorum, şimdi geliyorum, şimdi geliyorum. Oho!
Kanka bunlar delirmiş oğlum, delir. Oha. Kanka oho. Kes lan onu Efe. <laughs> Çok kızdırmışız.
Kanka, kanka, kanka beni de bir...
Çok kızdırmış.
Allah beni de besledin kanka.
Güzel güzel güzel. Hiç sıkıntı, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok kanka. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar geliyoruz şuradan şunu alıyoruz.
Can sağlığı diyelim.
Geliyoruz ondan sonra bunu bitiriyoruz. Şimdi ben o Haseki kardeşime bir şeylerin hesabını sormayacak mıyım? Bence soracağız.
Bence soracağız. Dönüşüyoruz. Dönüştükten sonra hemen bir tane gidip lane'e gank atmam lazım Kayn'de. Çünkü ilk dönüştüğünüzde hayvan gibi bir hareket hızı veriyor. Bu hareket hızını da kill olarak değerlendirmeniz lazım. Bakalım top lane'de Heimer'ın mesela şu anda Zhonya'sı yok. Uzaklaşabildiğimiz kadar uzaklaşalım. Şurada dönüşmeye basalım arkadaşlar. Duvarın içine gireceğim burada uçarak top lane'e gideceğiz. Heimer'ı da direkt keseceğiz arkadaşlar. Anlayacaksınız zaten. Bakın uçuyoruz abi şu anda. Selamun aleyküm diye gideceğim. Heimer. Heimer.
Neredesin? Çık dışarıya oynayalım.
Heimer. Heimer. Kanka benimki nasıl vuruyor sence?
Bence çok güzel vuruyor. Tam zamanında gördüm biliyor musun?
Ne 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 düşünüyorsun kanka hasar konusunda? Sağlam vuruyor değil mi?
Şimdi stylish birazcık biliyor musun?
Cassiopeia'ya bak. Aha.
Ulan var ya nereye gitsem o... Kestin mi?
Selamun aleyküm kardeş. Kestim kestim. Kanka ben bu dakikadan sonra durmam ya. Bu dakikadan sonra beni durduramazlar. Ya abi gördü. Gördüm aslında direkt ama yine de o ağlıyor. Biz sabahtan beri bu arada Yasuo bizi her yerde darlıyor. Hiç ağlamadık arkadaşlar ama neyse. Şimdi benim elimde sekiz kill'li bir tane Kayn var. on iki dakikada da doksan C S yapmışız. Neredeyse Power Farm'a yakın bir e, farmımız var burada. İşte bir tane gittik Drake aldık. Fight'lara elimizden geldiğince katıldık vesaire. Burada o elimde olan şu anda yapmam gereken benim olay ormandaki temel kamplarımı boş buldukça clearlayıp sonra ultim her olduğunda ve Sinsi pençem bakın. Ya ultim olacak ya Sinsi pençem olacak. Bunların cooldown'u benim üzerimdeyken gideceğiz kill alacağız abi. Şu anda bakın Sinsi pençemin cooldown'u var. Gidip kill alacağız. Kimi keselim? Nami'yi keselim abi. İzleyin abi. Bak o kadar basit ki bak. Bununla gidiyorum. Bak tek yedi adam. Koşuyor ona doğru bir tane bundan atıyorum. Bir tane de auto hit atıyorum. Bitti gitti. Ne yaptım? Sinsi pençeyle adamın arkasına geçtim. Şimdi demin aldığımız bedava kill'lerin yani tatlı tatlı şu an nasıl adamların canını yaktığını görebiliyor musunuz? Şimdi ne yapacaksın? Yakışıklı. Şimdi ne yapacaksın? Öyle şekil şekil yapmaya benzemiyormuş değil mi? Arkadaşlar onun W'su varsa bizim de ultimiz var. Biz de duvara girebiliyoruz. Hasaki bak gerçekten yeminime Kur'an deyip saldırırım bak sana oğlum.
<laughs> Kalkan yok onun bu arada yeminime Kur'an.
iki saniye var. iki saniye sonra gireceğim kanka ona. Nami Nami gel buraya. Hop. Hop. Hop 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 hop. Hop. Kanka giriyorum. Hop. Hayır. Hayır. Hop şuradan bir daha geri çıkayım. Dur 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 dur. Ver oradan bana bir can. Oha full can oldum hep.
<laughs> Helal.
Kanka full can oldum.
Hayır geri çık.
Vur lan bir tane vurun lan.
Ulan kardeşim.
<laughs> Aa bana kaldı. Nice nice bana kaldı.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ya şu videoyu izledik, yeminime Kur'an'ı ağzıma takıldı benim yine ya. Etkisinden zor çıkmıştım zaten ya. <laughs> Allah kahretmesin. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Şuradan şunu şuraya koyalım. Bakın bu stacklenmek durumunda yani, biliyorsunuz zaten. Bunu stacklemeden bitirmenin pek bir manası yok ama stacklenene kadar zaten bitireceğiz. üç yüz otuz gold'um var şu anda. Ben doğana kadar da o yirmi gold gelir. Buradan bir sonraki eşyamız bu olacak. Zaten mevzuyu anladınız arkadaşlar. O kadar kolay ki Assassin Kayn'le maç taşımak. Yeter ki öyle de doğru yerlerde olup işte canınızı sıkmadan, bakın şu psikolojiden kurtulmanızı istiyorum. Kayn oyuncularına sesleniyorum buradan. Beni yürekten dinleyin abi. Abi dönüşeceğim diye kıçınızı yırtmayın. Bu birinci kural. Rakip jungle kill alıyor. Benim de kill almam lazım. Hayır abi, boş ver. Alır. Sen dönüştükten sonra alırsın zaten. Bir iki tane düzgün pozisyonlu olsun. İşte ne bileyim, bedava kill alabileceğin pozisyonları iyi değerlendir. Zaten kill alırsın. Şu an mesela bak benim kaç killim var? on üç killim var. İzle abi. Kill nedir, nasıl bedava alınır? İzle. Senin için. Baksana abi. Bak Hasaki'ye vuruyorum. Ben bu hasarı Hasaki'ye vuruyorum. Ben burada bunlara vururken Efe de orada adamların ırzına. <laughs>
<laughs> Kanka on beş dakikada oyun nasıl bitirilir videosu değil miydi bu ya? Ben ona göre oynuyorum.
Okey. E, Ezreal'a gidiyorum. Hazır mıyız?
Ee, bir dakika farmı bir hemen ittiriyorum. Aa gir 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 şimdi geldi.
İçerideyim.
<laughs> Tek tuttur onu da.
Çıkıyorum.
Ah be.
Yemin adam nasıl kaçıyor bak bak.
Adam nasıl kaçıyor?
Me bye bye A Q yazıyor kanka.
Tabanı git gibi kaçıyor.
Merhabalar A Q var ya, bu da bye bye A Q.
Aynen aynen, bay bay hakim.
<laughs> Bu bye bye A Q versiyonu.
Kanka bu arada eğer F F vermezlerse yetmiş kill falan bu oyun, biliyorsun değil mi?
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Gerçekten ya şu an var ya, yemin ederim böyle bir gold plat arası elo olamaz ya arkadaşlar. Vallahi silver elo gibi yani.
Rezil rezil.
Ya o kadar çok bedava kill almama fırsat tanıyorlar ki taşımamak salaklık olur yani, taşıyamamak yani.
Rezalet kanka, aynen öyle.
O, o kadar çok arkadaşlar. Bilmiyorum bu elolarda bizimkiler de aynı şey yapıyor evet.
Bak bizimkiler de aynı şey yapıyor bu arada. Evet evet.
Ki eş beş kötü kayıtlamıyordu aslına bakarsan. Şimdi bakın arkadaşlar aynı aynı film, aynı film, aynı film. Hiçbir de filmde değişiklik yok bakın. Bekliyoruz baba. Gel abi gel, ward at kanka buraya. Heh. Gel kankam, hoş geldin. Bak ward lazım buraya ya.
Hayır bak. Bak şurada, şurada ward'u var.
Adamsın bak, duydu beni.
Ward'u gör, çarpı oluyor üstünde, anlamıyor. Ulan biri mi tarıyor acaba diye. <laughs> Düşünmüyor yani adam.
Bak kanka görüyor musun? Adam adam geliyor, o kill'i verecek kanka.
Aa.
Aa atladı mı lan o, dash mi attı benim üzerime?
Verecek kanka.
Bak Ezreal.
Ezreal, Ezreal. Kill mi vermek istiyorsun Ezreal?
Bak Ezreal. Yanarsın, dikkatli ol kardeşim, yanarsın. Çok dikkat et. Bak. Kovalıyor bu arada, farkında mısın bilmiyorum da demin kestik ya, sinirlenmiş. <laughs> Demin kesince biz sinir yapmış. Geliyorum geliyorum geliyorum. Şimdi arkadaşlar tek nedir, nasıl atılır? Part bilmem kaç. Şu bir abi. Oo, kill salmacalar ha. Sen var ya kardeşim nasıl bir kralsın.
Kardeşim yarışta olmadığımız zaman biliyorsun yani.
Aynen aynen. Demek ki bu adamla yarış yapmayacağız arkadaşlar. Hop şuradan bir dokundurayım kanka. Canına kurban ya. Ne güzel deme içiyorsun. Hiç Hasaki gibi değil biliyor musun vurduğum çocuk? Hiç Hasaki gibi değil vallahi ya.
Ama kanka işte diyorum ya, Elo'nun sıkıntısı şu arkadaşlar. Bakın bu Elo'lardan hani daha düşünü zaten saymıyorum bile. Çok video çektim. Hani istiyorsanız düşük Elo'dan nasıl çıkılır rehberi yine yaparım ama çok fazla var. Ve hani şeyi kafasında olmayın. Sezon on birde çekmiş. Bir şey değişmiyor abi. Meta değişse de ne olursa olsun yani off meta karakteri bile oynasanız lig kasmak bu oyunda düşük elolarda çok basit. Sadece nerede ne yapmanız gerektiğini bilin. Hani ben şuna en fikrim yani. Benim şu andaki oynadığım şu karakteri dakika on sekizde on dokuz killi bir tane sıradan bir arkadaşımız oynasa aynı şekilde yok eder arkadaşlar. Bu hasara baksana, şu hasarla taşıyamamak imkansızlık ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Adamlar düşünmüyor kanka, beyinlerini kullanmadan oynuyorlar. Ya tamamen bot gibi anasını satayım. Giriyor bot gibi oynuyor abi.
Evet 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 bot gibi oynuyor kanka. Adam hiç ko- ya şunu düşünmüyor abi o adam. Ben burada doşladım bu arada. Yani orada maksimumdu. Soraka'dan bir ulti görür müydük? Yok, ultisini atmış zaten. Son kule itini arkadaşlar adamın içine girerek doşladım. O da bayağı böyle bir kalifiye oldu orada.
Oğlum adam kalmamış lan. Geldim buraya adam bırakmamışsın ortada.
Biraz bir, bir, <laughs> biraz öyle oldu kanka. Her şeyi tek atınca öyle oluyor. <laughs> Soraka kestiğimde altı yüz gold vermişti. Botumuz böyle bir... Ne diyor? Ne yapıyorsun lan? W aga be! Aga be!
Aa, ulan yere inemedim, havada, havada öldük.
Aga be! Aha! Master fa...
Oy!
Oo, oo! Bizim takıma bir anda böyle bir shift delete atıldı sanki.
Kardeşim o neymiş öyle ya?
Sen de fark ettin değil mi kanka?
Evet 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 bizi sildiler kanka. Kayn abimiz yokken kardeşim elimiz ayağımıza dolandı. El pençe divan böyle önlerinde bekledik.
Ya <laughs> hadi lan şerefsiz.
Vurmayın ne olur dedik ama dinlemediler.
İki kule altında adama girmişsin, orada çekiyorsun herif yanına. Kayn abimiz yok kendi de.
Hayır hayır öyle değil. <laughs> Hayır öyle değil.
<laughs> Bu arada mesela bizim takımdaki arkadaşlar, ben size şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Soraka gerçekten güzel oynuyor. Ashe de gerçekten güzel oynuyor. Mesela Ashe'in bir hatası, karakterine çok hakim. Çok güzel kayıtlıyor. Soraka ile beraber güzel oyunlar yapıyorlar. Ama işte Efe'nin dediği gibi nerede nasıl kill vermemesi gerekiyor. İşte ne zaman girecek, ne zaman çıkacak, bunlar yok abi. Yoksa oyunculukta sıkıntı yok. Cassiopeia'ya bakalım. Cassiopeia beş dörttü. iki saattir skoru aynı çocuğun. Sadece gitmiş site'da farm yapmış. Hiçbir şeye karışmamış. E bu da baktığınızda çok iyi bir şey değil. Sonra Ezreal ne yapıyor mesela sizce burada arkadaşlar? Mantıklı mı o Ezreal'ın orada durması? E ben zaten her şeyi tek atıyorum abi. Sen niye oradasın? Bu ne? Ne yapıyorsun kanka orada? Bu kadar fat bir Kayn varken yani orada niye geziyorsun sen? Evet.
Ondan ben de yapacağım bir saniye. Bir saniye ondan ben. Sen ne geziyorsun burada Yasuo? Ne geziyorsun lan sen burada Yasuo? Bak şimdi kanka.
Hadi yap bakayım, sen de yap.
İzliyor musun?
Hadi yap. Hadi.
Bir dakika Allah kahretmesin çok kişi geldi. Ulan.
W çabuk.
Ha
Nice.
Ulan var ya. Yan kardeşim benim çar yine sürünmeye başladı. İntikamımı alır mısınız Kayn Bey? Rica ediyorum Kayn Bey.
Kanka dokunuyorum patlıyor adam, biliyor musun? Bak dokununca patlıyor kanka.
<laughs> Kanka.
Bak.
Çiçeklerim. Kanka gitme oğlum üstlerine bak. Gece rüyalarına gireceksin. Gel buraya, ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka Master'ı da getirdim. <laughs> Yat bakayım. Adamı base'den çıkardık ya.
Nereye gidiyorsun lan Master?
<laughs> Çok iyi değil mi?
Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Aynen aynen.
Q attı, base'den çıkardık herifi. Kesmedik mi Efe? Efe kesmedik mi?
Ee, E'yi bekleyelim, E'yi bekleyelim, E'yi bekleyelim.
Dur bir kalkanını alayım. dört saniye var. Ee, senleyim. Senleyim.
Hadi lan. Nice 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 nice.
Let's go!
Let's go let's go. Gayet iyi gayet iyi gayet iyi gayet iyi.
Elayja ölüşü mü yaptın? Bir dakika o zaman kardeşim. Bir dakika o zaman.
Arkadaşlar Darkin'i de çekeceğim. Darkin'i de çekeceğim. Aa.
Elayja ölüşü yaptıysan hemen arkandan geleyim kardeşim.
Bu bu Elayja ölüşü değil kanka. Bu beni de kesin ölüşü. <laughs> Hani ben de bir atlayayım şöyle bir beni de bir keser misiniz? Bir kesmeniz yok mu beyefendi ölüşüydü bu. <sighs> İşte geldik o kadar anına. Yoksa youtube nokta com Valiant mı daha çok vurmuştu? youtube nokta com Elayja mı daha çok vurmuştu? <laughs>
<laughs> Direkt kanalları ortaya koyman yok mu?
Bir aylık gelirine iddiaya girmişlerdi.
<laughs> Kim az vurursa o bütün parayı götürürdü.
<laughs>
<chuckles> Ya. <chuckles> Kardeşim ya sen var ya.
Dara dara. <laughs> otuz bir kavurmuş.
<laughs>
otuz bir kavurmuş. <laughs> Ulan var ya. otuz bir kavurmuşuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bu arada Efe'nin de seti kalın ama <laughs> abi götü ağır. <laughs> Bunu hep söylüyorum yani. Abi ben mesela gittim bot lane'de Ezreal'ı kestim. Ne geziyorsun sen burada diye. Efe de Yasuo'yu sözlü olarak kışkırtıyor. Ne geziyorsun burada diyor. Kovalıyor, o da kaçıyor yani o kadar.
Ama yetişemiyorum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Bayağıdır Kayn videosu izliyorsunuz. Ee, bu hesabın ligine bakalım.
Gold, gold olması lazım.
Bakın bu Gold dörtmüş, yirmi bir puan geliyor. Yani on üç on dört puan gelmiyor. Elosu yüksek aslında. Rakip takımdakiler ligleri falan şeyleri ne durumda bilmiyorum. Bakalım şöyle bir Yasuo'ya. Altın ikiymiş mesela. Hani altın iki falan o civarlardaydı. Oyun taşımak gerçekten çok basit. Ee, umarım bir şeyler olmuştur. Arada böyle hem tatlı hem eğlenceli hem öğretici videolar atmaya devam edeceğim. Çünkü herkes eğlenceli video istiyor. Ama kanalda küçük bir kitle var. Onlar da arada öğretici olsun istiyor. Elimden geldiğince ortaya karışık bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum. Sizleri seviyorum. Eğer ki beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.